Merhaba arkadaşlar, e, RobotGo eğitimine devam ediyoruz. E, bu videoda bir tane örnek göstererek, hazır tutorials'ın içerisindeki örneklerden birini göstererek e, eğitimimize devam edeceğiz. Öncelikle roslaunch ile robotumuzu çalıştıralım. E, demo nokta launch dosyamızı çalıştırıyorduk. Robotumuz geldi. Şimdi şu şekilde yanına alıyorum. Rosrun e, Movit tutorials'ın içerisinde çalıştıracağız. Şöyle tab yapacak olursak e, çalıştıracağımız burada tutorials'ın içerisinde yer alan örnekleri e, listesini görebiliriz. E, biz hangi e, paketi çalıştıracağız diyecek olursanız e, Movit Group Python Interface Tutorials nokta py dosyasını çalıştıracağız. E, şimdi bunu Movit Group Python e, Tutorials Interface, daha doğrusu Interface Tutorials şeklinde e, geldi. Şimdi ilk olarak bize e, press enter yapmamızı istiyor. Enter'ı basın diyor. E, ilk bizim e, bir önceki video önceki videolarda göstermiş olduğumuz robotun temel e, değerlerini, parametrelerini bize burada gösterdi. Ardından e, ilk hareket için tekrar Enter'a basmamızı istedi. Position hareketini gerçekleştirdi. E, şimdi tekrar basıyorum. Bir hareket daha gerçekleştirdi. Şimdi Cartesian Path'i uygulamak istiyor. Cartesian Path için gene Enter'a basmamızı istedi. Display Trajectory için gene Enter'a giriyoruz. Ve execute işlemini gerçekleştirmek için gene Enter'ı bastı. Ve e, biz bu e, el detektörün ucuna bir tane küp e, box ekledik. E, ve bunun işte rengini değiştirebiliyoruz örneğin. E, bununla birlikte bir hareket gerçekleştirdi. E, ve en sonunda da bu küpü kaldırdı. Şimdi e, bunu bakacak olursak kodu koda. Şimdi e, biz Movie Tutorials'ın içerisinde bir paket çalıştırmıştık. Movie Tutorials'ın içerisine girecek olursak bu şekilde birçok dosya çıkıyor karşımıza. E, bizim alışık olduğumuzdan biraz farklı bir düzende oluşturulmuş. E, dokümanın içerisinde Move Group Python Interface dosyasının içerisinde scripts'e bakacak olursak çalıştırılan kod buydu. Şimdi burada birçok e, kodun açıklamaları e, mevcut. E, ben bu kodun içerisinde sizin için en önemli olan kısımları çıkartıp düzenleyerek e, sizinle paylaşmıştım. Şimdi bakacak olursak ilk başta e, Initialize kısmını tanımlamasını yapmıştık. Birlikte e, go bakalım orada şey mi atladık? E, go to joint states işlemini gerçekleştiriyor. Önce bir joint'e göre robotun kontrolünü sağlıyor. E, position'a göre robotun kontrolünü sağlıyor. E, Path Cartesian e, uyguluyor ve bunu display ediyor. Execute plan uyguluyor. E, burada wait for state update durumu güncelle. Bir tane e, box o kutu eklediği kısım. Bu kısım aslında. E, add box diyor. Sanırım burada e, eklemek için gerekli olan bazı ayarlamaları yapıyor. Ekleme işlemini burada gerçekleştiriyor. Çünkü e, ekleyeceği noktanın e, konumunu falan da alması gerekli. O yüzden state update dediği o noktanın e, güncel koordinatlarının ne olduğunu update edip kendine göre e, ekleme işlemini gerçekleştiriyor. E, bunun rengini e, değiştiriyorduk ve en sonunda remove ediyorduk. E, algoritma bu şekilde. Burada da işte e, raw input diyerek bizden aslında e, klavyeden herhangi bir tuşa basmamızı e, bekliyor ki bir sonraki adıma e, geçsin. E, komut gelmeden bir sonraki adıma geçmeyin, geçmenin önüne e, engel oluyor diyelim. E, algoritma bu şekildeydi. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.